Evet, yine Ayhan Usta iş başında. 12'den ayarı vermiş. Manitu. Üst bomun mili kırılmış. Onu yerine getirdi ve kaynattı. Abi nasıl kırdın bu bomu?
İpi geri çekerken ayrıldı. Normalde çekmememiz lazım ama mecbur.
Yüksekken geri çekerken Manitu'nun mili bağlantı noktasından kopuyor. Ama çekmek için değil tabii ki. Arkadaşın hatası. Ama yerine getirdik ve kaynattık. İşlem tamam.